Evet abi. Ha, sanayiye geldik şimdi. Sol taraf sanayi. Burada sağdan gitmek de tehlikeli. Sıkıştırıyorlar. Ortadan gitmek en güzeli de. Ha işte. Burası da çok sıkışıyor. Buyur. Orası halloldu, burası kaldı. Ulan buraya da alttan verseler, tamam mı? Çok çok güzel olacak. Ama bizim işlerimiz yarım yamalak. Ha, adliye buraya geldi. Hastane, yeni yapılan hastane. Tepeköy Hastanesi. Çok büyük ya. Bana. Ha, burası adliye. Torbalı Adliye Sarayı. Yani burada üst geçit var ama vallahi geçen çok az. Yine millet aşağıdan geçiyor. Ondan sonra ben öldüm. Sen öldün. Abi binalar da yeni yapıldı ya. Ha, dur bakayım biraz da şehir içine girsem iyi olacak ya. Dur bakayım. Neresi ya? İlerisi galiba. Neresi ya? Ha, burası fidanlık ya. Sol taraf fidanlık. Burada petrol ofisi. Sol tarafta da şimdi Kuba bayi var. Servisi de var. Oradaki arkadaşları tek geçelim. Nerede lan o? Ha şurada. Dur geçsin bakayım. Ha. Servise buraya geliyorum abi. Neydi burası ya?
Ha burada Benelli de varmış ya. Sekma, RKS bayi. Ha şu arabalar çok hoşuma gidiyor abi ya. Param olsa da şundan alsam ya. Akülü. Bunu her zaman göremiyorsun ha. Tek tek getiriyorlar, anında satıyorlar. Aa şu arabalar da çok güzel ya. Üstünü kapatmışlar. Ne güzel vallahi billahi. Abi bir de şu şeyler çok güzel ya. Ne diyorlar onlara? ATV, ATV. Kamyonet bile var. Ya gönül her şey istiyor da. Her şey para. Nasıl para yetişeceksin abi bu kadar? Ana çok güzel ya, ATV'ye bak ya. Araba gibi yapmışlar ha, direksiyon var. Abi ne bu ya? Uçak gibi bir şey ya. Ana. Ne lan? Lastiklere bak. Abi bunda şey yapılır ya. Ne bileyim. Ralli mi bilmem ne. Ne o? Çamur içinde bunda. Dağlara taşlara çıkarsın. Dört çeker bu. Vallahi araba gibi yapmışlar ya. Param olsa da alsam. Keşke benim olsa. Şey diyordu. Ne onun ismi? Şevket öyle diyordu. Keşke benim olsa. Ben de buldum da bunu var işte burada. Yarış atım var işte. Yarış atımla devam ediyoruz. Şimdi nereye gideyim ya? Hadi gideyim dolaşayım biraz. Motorları da çektim, iyi oldu. Vallahi billahi. Burada içeride 200-300 tane motor var. Bir gün gelip çekim yapayım diyorum ama bakalım ne zaman. Hadi kaçalım. De, de, tıkıdık tıkıdık tıkıdık. Ha. Servisin girişi burada. Hayırlı işler, hayırlı işler. O motorlara bak ya. Yeni motor gelmiş ha. Ulan Kuba'da dünya kadar bir çeşit model çıkarıyor ya. Ulan arkadaş. Adamlar bile, satan bile sapıtıyor ya. Hangi motorun hangi parçası? Allah'ım ya. Gerçekten zor yani. Her gün model çıkarırsan olacağı bu. Abi nereye geldik? Burası neresiydi ya? Sinyalimizi verelim de. Nereden gideyim ben şimdi? Gezmediğim yerleri düşünüyorum da. Hani orada da çekeyim görün. Hadi buradan geçelim. Bu arada da hiç çekmemiştim ha.
Buraları da çekeyim bari. Abi ne bina? Her gün bina yapılıyor ya. Her gün her tarafa bina yapıyorlar. Kiralık ev de kalmadı burada ha. Satılık arasam var da kiralık çok zor. Kirada da 2 artı biri <laughs> 22 bin lira istiyorlarmış. Ulan ne bu ya? Bilmiyorum yani. Ne herhalde bu? Ne herhalde böyle kira var bilmiyorum yani. Ulan keşke sol tarafa gitseydim. Neyse. Hadi buradan gidelim. Ha bir de çarşıyı dolaşayım ya. Kazımdirik çarşısını dolaşayım bakayım. Oho, güzel evler var be. Kazımdirik'i epeydir dolaşmıyorum. Çok değişiklikler vardır yani. Bakayım şuradan. Sol yapayım. Aha, tren geçiyor. Tantan sesi var. Neredeydi bu şey ya? Geçit neredeydi? Unuttum ki. O değilmiş ya. Hadi çıkayım şuradan. Ha, burada da Migros varmış. Aa, bunlar da yeni başladı. İz taşıt. Özel galiba. Baştaş varmış. Başka ne var bakalım. Hem sağa sola bakıyoruz. Ha, demiryolu buradan işte. Ödemiş demiryolu burada ama. Hadi bakalım. Deme takılın. Hadi buradan içeriden gidelim ya, boş ver. Aha, durduğu yere bak. Okul taşıdı ya. Al işte. Tam kavşak. Ha, gel gel sen de gel üstüme çık. İşte ehliyeti bunlar kasaptan mı alıyorlar, ne yapıyor bilmiyorum valla. Eskiden kasapta da altılıyordu da ehliyetler. Ha, Nasrettin. Evet. Arkadaş manevra yapıyor ama nasıl manevra yapıyorsun sen bilmiyorum vallahi. Vallahi ne güzel manevra yapıyorsun ha. Helal olsun be. Herkes araba alırsa önüne gene araba alıyor işte. Olacağı bu. Adam da şoförlüğü yok. Araba alıyor.